Esençam köyünde başlayan yangın rüzgarın da etkisiyle ormanlık alana sıçradı. Düzce Orman İşletme, Düzce Belediyesi, Bolu Orman İşletme, çevre illerden gelen yirmi araç, Orman Bakanlığı'ndan bir helikopter ve yüz personelle bölgede söndürme çalışmaları devam ediyor. Düzce Vali Vekili Şevket Cimbir de İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Mustafa Tetik ile birlikte bölgeye gelerek incelemelerde bulundu.
Ama olmaz inşallah. Bu sene bundan daha büyük.
Yok canım, yok tabii yani.
Şurada kapattılar. Daha kapattı. Biraz sonra rüzgar çıkarsa sıkıntı yok.
Burada kontrol için bekliyoruz. Bilgi gelmiş abi.
Ahmet! Ama işte hani su takviyesi yapmak lazım.
Yapıyorlar efendim, burada su takviyesi var. Yıldırım ekibi de geldi. Hem itfaiyesi de geldi.
Hı, evet. Şuraya e, e, a, müdahale edecek arazözlere su takviyesi yapılabilir mi?
Müdahale edecek. Yapılacak abi. Daha tam tam konular konuşmaları için, tam yol olmadığı için onun için bir sıkıntı yaşandı.
Yapılacak. Hı.
Onu koordine ediyorlar arkadaşlar.
Sana göre durum ne?
Bana göre kontrol altına alınacak efendim. Aracı takviyesi istedik. Onlar da geliyor.
Hı.
Ekiplerle beraber, yol ekipleriyle beraber onlara kadar çevirdiğimiz zaman kontrol altına alınacak.
Kolay gelsin.
Tamam.
Komşu mahallesine doğru.